Şimdi dur, coşkun bir giriş yapacağım. Sevgili kitap severler, Kitapla Kal kanalıma hoş geldiniz. Ne ben alkış yapabiliyorum ne sen alkış yapabiliyorsun şu an. <laughs> Ellerimiz dolu, alkış bu sefer sizden gelsin. Günaydınlar diliyorum ama tabii siz bu videoyu ne zaman izliyorsunuz bilmiyorum. O yüzden garanti alayım. İyi öğlenler, iyi akşamlar, iyi geceler. Biz Bergama'ya doğru yola çıktık ama önce vlog serimizin isminden bahsedeyim. Çok okuyan mı, çok gezen mi? Vlog serisine başlıyoruz. Bu sorunun cevabını arayacağız hep birlikte. Bu arada çok okuyan insanların asosyal olduğu yönünde bazı inanışlar var.
Doğru.
Doğru değil. Bunun doğru olmadığını kanıtlayacağız hep birlikte. Hem gezebilir hem de okuyabiliriz. Bunda hiçbir sıkıntı yok. O yüzden bugün ilk turumuzla başlıyoruz. Biliyorsunuz İzmir'de yaşıyorum. O yüzden İzmir'in çevresiyle başlayalım istedik. Bugün Bergama'ya gidiyoruz. Hem öğreneceğiz hem gezeceğiz.
Bu ne? 5. sınıf müsamere. <laughs> Okul gezisi mi?
Aynen. Bugün hem birlikte sosyalleşeceğiz, hem eğleneceğiz, hem de paylaşmayı <laughs> öğreneceğiz.
TRT1.
Paylaşmayı öğreneceğiz çünkü iki tane daha arkadaşımız bize dahil olacak. Onlar neden dahil oluyorlar? Çünkü onlar çok gezen grubunda.
Evet.
<laughs>
Sen çok okuyan grubundasın.
Aynen öyle. O yüzden çok okuyanla sen
Ben neyim? İkisi değil.
çok dinleyen. Bahsettiğimiz çok gezen arkadaşlarımızı aldık.
Merhaba.
Şu an kahvaltıya gidiyoruz ilk.
Yaşlı amcaya gidiyoruz sürekli.
Yaşlı amca adı neydi şeyi?
Keşfetler.
Bereket.
Bereket kahvaltı salonu.
Bereket kahvaltı.
Bereket Kahvaltı Salonu'na gidiyoruz.
Bu arada
Bir de yeni gün varmış ama yeni
Bu arada çok yiyen de bilir bence.
Bereket Kahvaltı Salonu. Zaten hemen yazıyor İbrahim Koç Bereket Kahvaltı Salonu diye. İbrahim Koç amcanın yeri. İbrahim Koç amca da daha önce belki Reels'larda karşınıza çıkmıştır bu abi.
Evet, Bergama'da gelmek istediğimiz yere şu anda geldik. Akropolis'teyiz. Değil mi? Doğru mu okudum? Doğru. Akropolis'teyiz. Bir antik kent turu yapacağız hep birlikte. Çok okuyan mı çok gezen mi bilir vlog serisinin ilk durağı Bergama olduğunu zaten söylemiştik. Bu arada iki tane gözlük takmak zorundayım. Bir tanesi miyop gözlüğüm, bir tanesi güneş gözlüğüm. Bir de hiç yakışmamasına rağmen bere takmak zorundayım. Şimdi şey söyleyeceğim bu arada. Çok okuyan mı çok gezen mi? Bir de çok ChatGPT ile sohbet eden mi bilir? <laughs> Hemen Akropolis Bergama ile alakalı ChatGPT'mize soralım ve turumuza başlayalım. Öncelikle daha önce böyle bir vlog çekmediğim için nerede ne anlatılır, ne zaman konuşmam gerekir onu bile bilmiyormuşum galiba. Böyle sürekli manzara çekmişim. 3,5 saatlik elimde bir manzara görüntüsü var. Daha detaylı manzara merak edenler DM'den yazsın lütfen. Elimde 3 saatlik kayıt var. Bir deniz manzarası, bir de böyle uçsuz bucaksız dağ ve manzarası. <laughs> Cümleyi de kuramadım.
Şey hissettiriyor bende. Hani dünyada küçücüğüz. Bir toz tanesi kadarızı. Böyle iliklerime kadar hissediyorum. Ve o zaman böyle kafamıza taktığımız her şeyin aslında ne kadar da anlamsız olduğunu düşündürtüyor. Böyle. O çok zormuş dışarıda video çekmek. Mart ayında da menisküs ameliyatı olmuştum. Buradan doktorum inşallah izlemiyordur. Çünkü bayağı yürüyoruz. Bu arada ufacık ne demiştik? ChatGPT'ye soran bilir. <laughs> Ne çok okuyan ne çok gezen. Gerçi ChatGPT ile de ChatGPT ile de ChatGPT'nin konuşabilirsem söyleyeceğim. ChatGPT'nin de cevabını okuduğumuza göre bak yine dönüyoruz. Çok okuyan bilebiliyor. Şimdi burası Pergamon. Milattan önce 3. yüzyılda Attalos Krallığı'nın başkenti olmuş. Helenistik dönem, Akropol, Roma İmparatorluğu ve Bizans dönemine dair. Şu an gezeceğimiz yerler iz taşıyormuş. Neler var burada? Tapınaklar var. Görebileceğimiz bir Bergama kütüphanesi varmış. Görebileceğimiz. <laughs> Dalga geçiliyor benimle şu anda. Ha, burası bu arada Bergama Akropolü. Yani şu an bulunduğumuz yer. Şöyle. Şöyle döndürelim. Şurası UNESCO 2014 yılında Dünya Mirası listesine alınmış. Bu arada teleferik de var ulaşmak isteyenler için ama araçla da gayet kolay bir şekilde ulaşılabiliyor.
Manzaraya bakar mısın?
Benim manzaram sensin.
Tiririri.
<laughs> Evet, eşimizi de mutlu ettikten sonra yolumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hızlandırılmış videolar göreceksiniz bu aralarda. Dediğim gibi çünkü çok görüntü var. Hiçbirinden de vazgeçmek istemedim. Hatta önce 49 dakikaydı bu video. Ama sonra Instagram'dan bir anket yaptım ve hiçbiriniz 30 dakikadan fazla video izlemeyiz dediniz. O yüzden mecbur tekrar editin başına geldim. Harika manzaralar göreceksiniz. Harika antik eserler göreceksiniz bu alanda. Bu arada zaman makinesi hiçbir işe yaramıyor arkadaşlar. Ben denedim. Şöyle biraz ileriye ya da geçmişe gitmeyelim ya. İleriye gitsek güzel olurdu. Ya da anın tadını çıkartalım yeter ya.
Şu an 3 arkadaşımla birlikte Bergamon Antik Kenti'ndeyiz.
Bergama, tarihi açıdan çok zengin bir yer. Antik dönemde Pergamon olarak biliniyordu ve önemli bir kültür ve sağlık merkeziydi. Burada Zeus Sunağı, Athena Tapınağı ve ünlü kütüphane gibi önemli yapılar var. Ayrıca antik tiyatro da oldukça etkileyici. Gezdikçe birçok tarihi kalıntıyla karşılaşabilirsiniz. Nasıl gidiyor geziniz?
Yani şu an için güzel. Hava bu arada çok güzel, güneşli ama çok az soğuk gibi ama biliyorsun aslında soğuk yoktur, yanlış kıyafet vardır. Burada galiba Almanya'ya götürülen bir yapıt mı vardı? Onun hakkında bilgi verir misin?
Evet, Bergama'dan Almanya'ya götürülen yapı Zeus sunağıydı. 19. yüzyılın sonlarında Alman arkeologlar bu sunağı Bergama'dan alarak Berlin'e götürdüler. Şu anda Berlin'deki Pergamon Müzesi'nde sergileniyor. Bu yüzden Bergama'nın içinde göremezsiniz. Ancak Bergama'da hala pek çok etkileyici kalıntı var. Gezinizin keyfini çıkarın. Keyifli gezmeler.
Teşekkür ederim. Kapatmak istiyor gibisin. <laughs> Görüşürüz.
Bergama'ya kaç kişi gittiniz diye soracak olursanız eğer, görünürde 4 kişi gözüktüğümüzü biliyorum ama biz o gün 5 kişiydik. Tabii ki 5. kişimiz ChatGPT'ydi. Fotoğraflarını çekerek de antik eserlerin soru sorabiliyorsunuz ya da direkt o eserin adını biliyorsanız o ad üzerinden de sorunuzu sorabiliyorsunuz. Çok detaylı bilgi veriyor. Aşırı hoşuma gitti. Çok kullanışlıydı bizim için. Burada da böyle sanatsal bir çekim yapalım diyorum. Hani 4 kişi uzaklara bakalım, yürüyelim. Sonra merak ediyorum bir olmuş mu bu çekimin? Bakıyorum, aa evet olmuş, çok iyi. O zaman yola devam ediyoruz.
Bir dönemde yaşayacak olsaydın ne zamanda yaşamayı isterdin? Osmanlı'dan başla. Hani o kadar eskiden ta şu an bulunduğumuz yerlere kadar.
Ya. Peki soruyu şöyle değiştirsem olur mu?
Hı hı.
Geçmişe mi gitmek isterdim, geleceğe mi?
Hayır, böyle değiştirme. Ben geçmişteki yaşanmış bir zamanda ne olmayı isterdin onu merak
Of ya. <laughs> Çünkü bana <laughs> çok, çok ürkütücü geliyor. Ben o kadar savaş ve kaosun içinde hayatta kalamazdım sanki ya. Sen hangi zamanda olmak isterdin?
Valla bak güzel.
<laughs> Evet.
Helen olmak güzel. Bridget'ın zamanları da güzel aslında. Yani böyle baloya maloya katılacağız.
Ha, evet, evet.
Ama hep soylu olmamız lazım.
Ama hep tam onu diyecektim. Tam onu diyecektim. Hiç halk değilsin fark ettiysen.
<laughs> Hep bir soy var.
<laughs> Baloya katılıyorsun.
Buradan hemen çok gezen notu paylaşalım. Viyana'da hala gerçek zamanlı olarak balolar düzenleniyor. Yılda 2-3 defa yanlış hatırlamıyorsam.
Müthiş.
Ve hayır, halk katılabiliyor.
Soylular mı katılıyor peki hala?
Bilet alıyorsun, baloya katılıyorsun ve vals yapıyorsun. Çok güzel. Anıl'ı ikna edemedim çünkü o bir soylu değil.
Oha. Evet. Biraz kapitalist bir sistem gibi geldi.
Aynen. Ama çok güzel. Hala bir baloya katılma ihtimaliniz var Viyana'da.
Katılmak istiyorsanız linke tıklayın. Öyle bir şey yok. Şimdi bu videoyu editlerken Merve bana öyle bir hak tanımadı konuşurken ama buradan bu sorunun cevabını, daha doğrusu bu soruyu kendi sormak istediğim şekliyle değiştiriyorum. Ne diyorum ya ben? Çok uzun bir cümle kurdum. Soruyu şöyle değiştiriyorum. Geçmişe mi gitmek isterdim, geleceğe mi gitmek isterdim?
Videoda o sohbet ederken de bahsediyorum. Geçmişe gitmek istemezdim. Buradan böyle o dönemler çok güzel gözüküyor. İşte kıyafetler, işte o döneme dair çekilmiş filmler, diziler vesaire. Çok böyle otantik ve keyifli duruyor ama bence değil. İşte hiçbir hastalığın çaresi yok. Savaşlar var, ölümler var, acılar var, kayıplar var. Hayır, çok kaos yani, böyle bir şey istemiyorum hayatımda. O yüzden anın tadını çıkartmak istiyorum. Ama tek bir hakkım olsaydı geleceğe gitmek isterdim. Onda da böyle hani bir kıyamet olacaksa, yani bir kıyamet varsa o ana gitmek isterdim. Ne kimsenin acısını çekeyim, ne kimse benim acımı çeksin. Hep birlikte göçüp gidelim bu dünyadan. İşte şimdi o şeye gidiyoruz. Dünyanın en dik amfitiyatrosuna. Sevgili eşim Buğra Bergama'ya benden önce geldi. Fark ettiyseniz o daha çok beni gezdiren <laughs> tarafta. En çok da amfitiyatrodan bahsetti. Çok heyecanlıydı orayı anlatırken. O yüzden ben de buraya gelmeden önce galiba en çok görmek istediğim yer dünyanın en dik amfitiyatrosu olarak bilinen buradaki yeriydi. Şimdi oraya giden yoldayız. Ama tabii yolda o kadar ilgi çekici ki o yüzden mutlaka her bir detayını, her bir köşesini çekmek istiyorum bulunduğumuz yerin. Bu da kameramın yetenekleri. Evet, bu gezide keşfettim hepsini. <laughs>
Ne yapıyorsun Seren?
Kültürel gezi, kültürel oyun. Bu Bergama oyun halkıdır. Burdur.
Ha, Burdur. Ha.
Deneyin, yapamayacaksınız. Sadece bu hareketi yapabilenler folklor grubuna dahil olabiliyordu. Yani bu bir yetenek. Ve ben de doğuştan.
Kelimelerin kifayetsiz kaldığı yerdeyiz.
Birazdan hepsine deneteceğim, hiçbiri yapamayacak.
Tamam.
Şimdi amfitiyatroya girmek için bu dar alandan geçmeniz gerekiyor ve çok tatlı bir kız çocuğu bizden önce geçti. Hayatımda duyduğum en güzel heyecan cümlesini kurdu. İçimde çok güzel bir korku var. O çocuk gibi söylemek istiyorum. İçimde çok güzel bir korku var. Çok saçma. Ve baş döndürücü yere adım adım geliyorum. Ben zaten böyle çok yüksekten vesaire bir yükseklik korkum yok ama böyle hep tedirgin oluyorum ve hep başım dönüyor öyle yerlerde. O yüzden böyle dehşet dolu gözlerle Buğra'ya bakıyorum karşımdaki manzarayı görünce. Kamerayla ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama gerçekten çok dik bir amfiydi.
Hiç yani bu kadar zaten büyük bir amfitiyatroyu daha önce görmemiştim. Gerçi hani Efes'teki de çok büyük, evet. Ama burası çok daha böyle dik bir yokuş üzerine kurulmuş. O yüzden ürkütücüydü de biraz. Hatta böyle tehlikeliydi. Buradan birileri düşmüş müdür geçmişte falan gibi şeyler düşündük birlikte. Sonra da böyle bir köprü üzerinden dedik ki daha fazla başımız dönmeden ve felaketleri düşünmeden buradan ayrılabiliriz. Bergama'nın bütün sokak hayvanları inanılmaz cana yakın, inanılmaz insan seviyorlar. Tüm kedileri, tüm köpekleri öyleydi. Şimdi Akropolis'ten artık şehir merkezine indik. Orada müzeleri dolaşacağız, Asklepion'a gideceğiz. Ama biraz mola verelim istedik ve bir kahve içelim istedik. Aslında beklentimiz tamamen dümdüz bir filtre kahve ya da bir Türk kahvesiydi. Ama şu kafenin güzelliğine bakar mısınız? Harikaydı. O yüzden daha uzun oturmaya karar verdik. Normalde hızlıca bir kahvemizi içip toparlanıp çıkacaktık. Ama hem bu kafenin güzelliğini hem güneşin güzelliğini aslında doya doya yaşamak istedik. Biraz sohbet ettik, biraz kitap okuduk biz Merve ile. Ama sonra harika bir tatlı geldi. Ev yapımı San Sebastian. Birazcık böyle şiveyle söylemek istedim. Umarım olmuştur. Neredeyiz?
Şimdi Kızıl Avlu'ya geldik.
Evet. Bu arada sabah çok soğuk bir güne uyanmıştık ama sonra hava bebek oldu.
Bakalım gel. Bergama Kızıl Avlu'dayız. Şu anda bize rehber gibi bilgi verebilir misin?
Tabii ki. Bergama Kızıl Avlu, Roma döneminden kalma büyük bir tapınak kompleksidir. Başlangıçta Mısır tanrılarına adanmış bir tapınak olarak inşa edilmiştir. Bugün kırmızı tuğlalardan yapıldığı için Kızıl Avlu olarak anılıyor. Ayrıca bir dönem kiliseye de dönüştürülmüş. İçinde bir avlu ve çeşitli odalar bulunuyor. Şu anda çevresindeki kalıntılarla birlikte gezilebilir durumda. Eğer oradaysanız tarihi atmosferiyle gerçekten etkileyici bir yer.
Buradayız.
Başka bir konuda.
<laughs> O yüzden şimdi burayı gezeceğiz. Yukarısı Akropolis, o üst şehir anlamına geliyormuş.
Üst şehir. Ve sizi şu an inanılmaz bir yere sokacağım. Kameraya çevirelim. Ve direkt girelim. İnanılmaz bir yere gireceğiz. Hazır ol.
İddialı bir giriş. Şimdi olabildiğince böyle sessiz videolarımı seslendirebilmek adına bir şeyler söylemeye çalışıyorum edit yaparken de, ama zaten Kızıl Avlu beni etkilemiş. Yaklaşık bir dakika sonra buranın bahçesinde bir konuşma yapıyorum. O yüzden sizi şu anda sadece görselle ve müzikle baş başa bırakıyorum.
Balkon gibi bir yer var ya.
Hep birlikte. Ve bu taşlara daha önce kimler dokundu, kimler yaşadı. Bunları düşünmek gerçekten beni böyle yerlerde çok fazla etkiliyor açıkçası. Çünkü bazen böyle hayatta kendimizi sadece merkeze alıyoruz ya. Sanki sadece biz varmışız, bizim isteklerimiz varmış, bizim mutluluklarımız önemliymiş gibi. Oysa yani <laughs> bizden milyonlarca vardı ve herkes kendisini öyle görüyordu, öyle hissediyordu. Biraz daha oluruna bırakma ve biraz daha kabullenmeyi galiba hatırlatıyor bana bunlar. Bilmiyorum. Eğer bu taraflardaysanız, gelebilecek durumdaysanız, Bergama gerçekten çok bu anlamda dolu bir yermiş. Ve ben aslında uzun yıllardır burada yaşıyorum. İzmir'deyim ama daha önce hiç gelmemiştim ve demek ki bu yaşımda gelmem gerekiyormuş, bilmiyorum. Daha önce gelsem belki de taştan ibaret olan <laughs> şeyler şu anda beni böyle düşünmeye itiyor. Mesela bu evlerde yaşayan insanlar için artık böyle kanıksanmıştır tahminen ama her gün işte işe giderken, evden çıkarken, okula giderken falan bu kadar tarihi anlamda dolu bir yerin yanından geçiyor olmak nasıl hissettiriyordur acaba diye düşündüm. Ama bazen gözümüzle çok sık gördüğümüz şeyler kıymetini ve değerini yitirebiliyor. O yüzden belki de onlar için öyle bir şey ifade etmiyordur. Şu an ben bunu ilk defa gördüğüm için belki de böyle hissettiriyordur, bilmiyorum. Bazı şeylerin gözümüzün önünde ve dibimizde olması o şeylerin önemsizmiş gibi hissettirebilir. Ama aslında oldukça önemlidirler. Şöyle bir etrafınıza bakın bu videonun burasını izliyorsanız. Kimler sizin için veya neler sizin için artık önemsiz gibi gözüküyor. Ama yoklukları sizi nasıl etkiler? Onu bir düşünün bence.
Şimdi bu kadar çok konuştuğuma göre gerçekten bunların hepsini yazmam gerekiyor, bu hislerimi. Çünkü duygular çok gelip geçici. Şu an işte bunu hissediyorsunuz, bu duyguya sahipsiniz ama 2 saat, 3 saat, bir gün sonra bu duygular yerini başka şeylere bırakıyor. O yüzden bunları unutabiliyoruz. Galiba en çok böyle günlük yazmaktansa duyguları yazmaktan daha çok keyif alıyorum. <laughs>
Osmanlıca ve
Nedir? Bilgi verecekseniz mikrofonu alır mısınız? Buğra Bey, çok boşa bilgi <laughs> veriyorsunuz.
Ha şurada bunun içinde ileride şimdi hem Osmanlıca yazılmış hem de böyle İbranice yazılmış mezar taşları var.
Aa, süper.
İlginç.
O zaman gidiyoruz. Asklepion ören yerine geldik şu anda. Bu biraz önce bahsettiğim bir yukarıdaki oluşan şehir, bir de aşağıda oluşan şehir alanındayız. Buraya da müze kartla giriş yapabiliyoruz. Buradan 5'te çıkmamız gerekiyormuş. O yüzden hızlandırılmış bir turda gezeceğiz. Sonrasında çok acıktık ve Bergama'nın köftesi meşhurmuş. Ki köftesi meşhur olmayan bir yer yok galiba. Ama burası için çok iddialı bir köfte diyorlar. Bu arada ben Tireliyim. Asıl Tire köftesi meşhurdur. <laughs> Onun da ilçe reklamı yapayım. Yine çift gözlüğümü taktım. Biri uzağa görebilmek, biri de güneşten sakınabilmek için. Harika bir tur oldu. Sabah kaç gibi? 11 gibi geldik buralara. Şu an saatimiz 16.43. Biraz önce söyledim zaten 15 dakikada çıkmamız gerekiyor diye. 5'e kadar bayağı yeterli bir tur oldu. Hatta biraz işte buraya gecikmişiz bile. Burayı da şöyle bir gezdikten sonra akşam yemeğimizi yiyip döneceğiz. Yani tam bir gününüzü planlayabileceğiniz bir yer Bergama. Ve böyle dolu dolu da geçiyor. Aralarda bir kere kahve molası verdik ve orayı gördünüz zaten, çok tatlı bir kafeydi. Oraya da eğer buraya geliyorsanız gitmenizi öneririm. Şu anda da dediğim gibi aşağı şehire Gelmiş olduk. Yoruldum.
Eski halini hemen gösterelim. Görünüyor mu?
Galiba. Evet, gözüküyor.
Eski hali böyleymiş. Şu anki hali böyle. Yine bayağı sütunlar kalmış.
Evet, bu arada kalmış.
Çok dokunulmadığı için. Asklepion'u Akropol'e bağlayan sütunlu cadde.
Harika.
Hipokrat andı varmış burada.
Hı.
Burada bir de kütüphane varmış Seren Hanım. Göstermek isterim şöyle. Şu anda muhtemelen görmeyeceğiz kendisini ama eskiden böyleymiş.
Evet, büyük bir ihtimalle.
Şu an ise sadece bulunduğu yer var.
Ya bazen nerede olursan ol yeşerirsin. <laughs> Doğacak bir yer bulursun. Şurada da bu minik doğmuş. Yani bilmiyorum, hem doğası müthiş şu an. Yani yeşiller vesaire. Hem de tarihi anlamda gerçekten oldukça korunmuş bence burası. Biraz önce Merve de resmini gösterdi. Olması gereken tarafı ve işte şu anki mevcut halini. Bence olabildiğince de korunmuş, bakılmış. Tabii keşke daha fazlası elimizden gelse. Olması gerektiğini görebilsek gerçekten. Size insan canlısı olduklarını söylemiştim. Tepemize çıktılar yahu. Bütün Asklepion'u gezerken yanımızdaydı o. O yüzden 6 kişi olduk birden. Zaten 4 kişiydik. ChatGPT, bir de kedi. <laughs> O kadar acıkmıştık ki o yüzden direkt yemek menüsüne doğru gitmişim. Kameramla birlikte. Çok güzel bir keşkek, çok güzel bir çığırtma, çok güzel bir köfte yedik. Şimdi abi anlatsın size.
Bu patlıcan. Bunu az daha böyle patlıcan soyuyoruz. Helal şekilde doğruyoruz bunları.
Hı hı.
Yağda kızarıyor.
Hı.
Kızarttıktan sonra bunu süzgece koyuyoruz.
Hı.
Yağ içine süzülsün diye. Sonra biberler kızıyor.
Hmm.
Sonra bir tepsi güzelce sıralıyoruz bu şekilde.
Hı.
Ondan sonra üstüne domates, sarımsaklı domates sosu yapıyoruz böyle.
Hı.
Onu yapıp ondan sonra bunu üstüne döküyoruz. Bunu ilk önce fırının altına bir atıyoruz.
Ay.
Bunu fırının ateşe atıyoruz içine.
Hı hı.
Fırının altında kaynıyor biraz güzel. Suyunu o zaman çekmiş oluyor içine.
Hı hı.
İçindeki yağı da atıyor dışarı ama o zaman daha lezzetli oluyor. Hani şöyle ben şurasından bölüyorum bu şekilde. Yani bak hem yumuşaktır hem de o zaman yani içi bir şekilde şeye benziyor o zaman.
Etsiz yani. Sadece sebze.
Etsiz bir şeye.
Şimdi başıma bir şey gelmeyecekse Bergama köftesi evet çok güzeldi ve çok lezzetliydi. Ama sanki böyle bir yerlerin köftesi meşhur olduğunda hani hiç orada köfte nasıl anlatayım ya? Hani başka bir yerde yediğinizde aa evet bu Bergama köftesi diyebiliyorsanız eğer o yöreye özelmiş gibi hissediyorum ben. Ama normal bir köfteydi ve çok güzeldi. Ama normal bir köfteydi. Dışarıda yesem Bergama köftesi olduğunu anlamazdım. Ama tire köftesi öyle değil. Tire köftesini yerseniz her yerde tire köftesi yediğinizi anlarsınız. Reklamlar. Gözümle görebildiğim şekliyle görebilmenizi sizin de o kadar çok isterdim ki. Şov yapıyor bazen gökyüzü. Çok okuyan mı, çok gezen mi vlog serisinin ilk videosu tamamlandı. Nasıl bir geziydi sizce?
Gayet güzeldi. Gayet güzeldi. Hava çok güzeldi.
Çok şanslıydık.
Etkisi çok büyük. Çok şanslıydık. Tekrar Bergama'yı gezmek ve çok gezenin mi yoksa çok okuyanın mı bildiğini tecrübe etmek gerçekten paha biçilmez bir tecrübeydi bizim için.
Çünkü gördük ki ne gezen ne de okuyan bilmiyor.
Gayet
Doğru.
aynen öyle. Biz bugün en çok ChatGPT'ye sorduk.
<laughs> En çok ChatGPT biliyor.
Bir kuş sesi yap bakayım.
<laughs> Harika.
Bir yandan da araba alarmlarına da benziyor.
Allah telif atarım size.
<laughs> Hava soğuk olacak diye düşündük ama efsane güzel bir gündü. Ara sıra üşüdük tabii. O güneş bizden yanaydı bugün. Ve gerçekten Bergama değeri bilinmeyen bir yöremiz diyebiliriz.
Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Çok gezen mi, çok okuyan mı vlog serisini beğendiyseniz eğer yorumlara bekliyoruz ki devam edebilelim. Kendinize çok
Kendinize çok
Kendinize çok iyi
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 bakın.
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 Kitapla kalın.
Kitapla kalın.
Kitapla kalın.
Hoşça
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 kalın.
kalın.
kalın. Bazen kusuyorum da.